Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biraz acelemiz var. Evet, acelemiz var. Hatta bayağı bir acelemiz var. Arkadaşlar şu an Emir'le birlikteyim. Kızlar neden yok yanımızda? Emir sen açıkla bunu. Arkadaşlar kızların 23 Nisan gösterisi var. Biz de onu izlemeye gideceğiz. Kızları biz önceden sabah okula bıraktık ve provalarını yapıyorlardı son kez. Evet arkadaşlar, provalarını yapıyorlardı. Biz hiç görmedik gösteriyi. Hareketleri de göstermediler bize. Ben çok merak ediyorum. Hemen çıkmamız lazım çünkü geç kalacağız. Evet arkadaşlar, biz çıkıyoruz. Salonda görüşürüz. Evet arkadaşlar, salon burası. Yani gösterinin olacağı yer burası. Girişte gördüğünüz gibi şapkalar falan var. Ama biz bunlardan tabii ki almayacağız. Yani bunlar çocuklar için. Şimdi sanırım ilk biz gelmişiz. Şu kapının girişindeki sandalyeleri görüyorum. Veliler daha gelmemiş demek ki. Biz hemen içeri geçelim. Evet arkadaşlar, sanırım yine acelemiz var deyip en erken biz geldik. Yani her zamanki gibi olabilir. Bu arada arkadaşlar kombinime kaç puan verirsiniz? Şöyle ben boydan bir çekeyim. Emir veya sen beni çek. Tamam, çekeyim hadi. Evet. Ben çok beğendim. Bu uzun eteği kombinledim. Bence çok güzel oldu. Sence nasıl olmuş Emir? Güzel olmuş işte ya. Emir beni de beklesene. Tamam gel, girmedim daha. Of of. 23 Nisan'da bile kavga ediyoruz ya. Evet arkadaşlar, şöyle bir salonu çekeyim sizlere. Böyle sandalyeler falan var. Gösterinin olacağı alan. Şöyle hep süslenmiş özenle. Böyle bir alan. Biz şöyle geçelim. Gel Emir. Geliyorum. Şöyle yok, böyle geçelim. Ya öğretmenim Aslı hala gelmedi. Çocuklar bekleyin, belki gelir. Belki de hasta olmuştur yani, bilemeyiz. Kaç kişiysek yani gösteriyi yapmak zorundayız bugün. Tamam öğretmenim, yapalım zaten. Aslı olmasa da bence güzel bir performans sergileyebiliriz arkadaşlar. Lina'ya katılıyorum. Bence de. Of ya, ben sizle bir şey yapamam. Neredesin Aslı, gel artık. Bir şey mi dedin Sena? Sana ne? Allah Allah. Karışmasana bana.
Kardeşim kendisiyle konuşuyor. Bir şey hasta falan herhalde. Düzgün konuş benimle. Of tamam, özür dileyim. Tamam kızlar, kavga yok. Pomponlarınızı sahneye çıkmadan önce alacaksınız. Tamam öğretmenim. Tamam. Ay salon da burasıymış sanırım. Ay merhaba Mia Hanım. Merhaba, hoş geldin Senemcim, nasılsın? İyiyim işte yani. Biliyorsun bugün Lina'nın da gösterisi var. Evet, bizim kızlar bayağı iyi arkadaşlar. Yani biz de iyi arkadaşız kız. Yani iyi arkadaşız tabii ki. Onlar arkadaş olunca biz de arkadaş oluyoruz. Tabii tabii. Burada mı oturuyorsunuz siz? Hı hı. Merhaba Emir. Merhaba. İstersen sen de bizim yanımıza doğru gelebilirsin. Tamam geleyim. Zaten biriyle anlaşmadım. Ay burası mıymış salon cidden? Ay fakir misiniz ya? Benim kızımı buraya mı layık görüyorsunuz siz? 3-5 tane kağıt parçası asmışlar. Senem, bu kadın ne giymiş böyle? Düğüne geliyor sanırım. Düğüne gitsem de bu kadar süslenmem. Kızı da aynı zaten. Lina bana anlatıyor, çok gıcıkmış. Ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır ya? Bana da anlatın. Sen bir dur Emir ya. Yani ne beklerdin, ne giyecektin? Kimin annesi bu? Şu Sena'nın annesi. Adı ne biliyor musun? Hira mıydı neydi, çok hatırlamıyorum şimdi. Tamam. Ay bu kadınlar ne kadar sade giyinmiş. Bu ne böyle ya? Pardon, ben yanlış yere mi geldim? Niçin gelmiştiniz ki? 23 Nisan gösterisi için. Niye şaşırmış gibi duruyorsunuz acaba? Ne bileyim, sizi böyle ev halinizde görünce. Ev halimiz mi? Ev halimiz mi? Pardon da abartan siz değil misiniz acaba? Yo, ben abartmış mıyım acaba? Tamam da niye bize laf atıyorsun o zaman? Bak beni sinirlendirme. Çok kötü olur. Ay sinirlensen ne olacak yellos? Benimle düzgün konuş be. Al. Tamam sakin Mia. Sakin ol. Bunun gibi kadınlar için şey mi yapacaksın? Tamam. Kızlar için sakin, sakin. Tamam sakinim. Hanımefendi gidin bir yere oturun. Ben sizinle şu an uğraşamayacağım. Gel Mia. Biz suçlu oluyoruz ya. Tabii sen suçlu olacaksın, Allah Allah. Konuşma oradan. Atlama her şeye. <sighs> Burasıymış herhalde salon. Boş yer var mı ki şurada? Oo Emir. Oo, ne haber Akın? İyi, senden. İyi işte. Burada mı oturuyorsun sen? Burada oturuyorum. Ben de geleyim mi oraya? Olur. Merhaba Mia. Merhaba Akın. Merhaba. Merhaba. Şöyle yapalım. Biz kızlar yan yana oturalım. Siz erkekler de şöyle oturun. Ama Emir önümü kapatıyorsun. Ben video çekeceğim. Arkadaşlar az önce yaşanan kavgadan özür diliyorum yani. Bana yelloz dedi de kendisi. Düğüne gelmiş sanırım. Düğünde de öyle giyinmem ben. Şu an konuşmak istemiyorum. Ama kızlar birazdan çıkar. Kamerayı şöyle koyuyorum. Evet çocuklar, pomponlarınızı artık alın ve sahneye doğru ilerleyin bakalım. Ben de sizi izleyeceğim. Hareketleri sakın sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Aa, çıktılar çıktılar kızlar. Merhaba anne, merhaba. Merhaba kızlar. Tam sessiz olacaksınız. Evet, bütün çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bugün çok sevinçliler hepsi ve sizler için bir gösteri hazırladılar. Sena, kızım en iyi sen yapacaksın. Bunlar hiçbir şey beceremez. Biliyorum anne. Konuşmayalım lütfen aramızda. Çocukların gösterisini biz hazırladık ve kendileri de bir şeyler eklediler. Çok güzel yapacaklarına en içten dileklerimle inanıyorum. Şimdi kızları izleyelim. Bravo kızlar. Bravo hepinize. Evet kızlar, ben bile şok oldum yani. Çok güzel bir performans sergilediniz. Hepinizi tebrik ediyorum. Mükemmel yaptınız. Başarılarınızın devamını dilerim. Teşekkürler öğretmenim. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Teşekkürler. Kızım ne kadar güzel yaptın. Teşekkürler anne. Kızlar. Anne güzel miydi? Güzel miydi? Çok güzeldi. Baba.
Baba. Baba konuşsana. Emir ağzını kapat. Sen kendi ağzını kapat ilk önce. Hepimiz ağzımız açık kaldık kızlar, çok güzel yaptınız. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, siz kızların gösterisini nasıl buldunuz? Ben çok ama çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Pengu ailesinde kalın. Görüşürüz.